Hadi ne kadar zenginsin testi yapalım. Eğer 5'ten fazla parmak indirirsen zengin birisin demektir. Eğer kendi telefonun ya da tabletin varsa bir parmağını indir. Eğer arabanız varsa bir parmağını indir. Eğer bu yaz tatile gitmeyi düşünüyorsanız bir parmağını indir. Eğer ailen sana hiç para verdiyse bir parmağını indir. Eğer daha önce hiçbir işte çalışmadıysan bir parmağını indir. Eğer kendi odan varsa bir parmağını indir. Eğer istediğin şeyi bazen düşünmeden alabiliyorsan bir parmağını indir. Eğer kendine ait bir yatağın varsa bir parmağını indir. Kaç parmak indirdin yorumlara yaz.